Arabeskin kraliçesi olarak da tanınan ünlü sanatçı Kibariye, Fethiye hakkındaki duygu ve düşüncelerini aktardı.
Ünlü sanatçı Kibariye Hanım'la beraberiz. Fethiye'de tatil yapıyor kendisi. Hoş geldiniz Fethiye'ye.
Hoş bulduk güzel yeri.
E, Nasıl buluyorsunuz Fethiye'yi? Şu anda siz de geziyorsunuz.
Aa lütfen. Konserlere de geldim ben buraya. Bir kere gelmiyorum yani. İlk defa gelmiyorum. Her zaman Fethiye'yi çok güzel buluyorum. İnsanları çok sıcak. Çok iyi insanlar. Mesafeler biraz var ama o mesafeyi o güler yüzler geçiriyor. Her şey çok güzel. Yani gezdik, tozduk, memnunuz ve o herkes de birbirinden memnun olsun yeter. Güzel. Fethiye'nin adı var, tadı var. Nereleri o tercih? Göçek.
Göce'yi seviyorsunuz yani.
Ha, çok güzel yerler. Daha neler vardır, daha oralara gitmedik. Gideceğiz. Çok memnunum. Hayatımdan çok şükürler olsun, iyi gidiyor. Ondan sonra hem e, kasetler yapacağız. Hem çalışıyoruz. Çanakkale'ye de gideceğim.
Onu soracaktım ben de, projeler devam edecek mi?
Var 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 var. Gidiyorum ben zaten. En son yaptığımız e, Tekir'le birlikte bir güzel bir e, ne de single mıydı? dokuz sekiz roman havası ama çok güzel oldu. Girdik canlı kanlı okuduk beraber. O da çok güzel. Allah razı olsun sevenlerimizden iyi tıklattılar.
Burada, buradan Fethiye'ye gelmek isteyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Sağ olsunlar. Vallahi Fethiye kaçırılmaz. Evet uzak. Ondan e, müsteribim derler ya. E, uzaklığını artık hissetmemeye çalıştım. Çünkü çok güzel. Bir daha gelmeyeceğiz bu dünyaya. Herkes gelsin, zevk alsın. Bir kere geliniyor. Ölümlü dünya. Bak herkes gidiyor. Onun için bir geldim böyle görüneyim dedim. Şükürler olsun. Hastasıyız dedi Fethiye'nin.
Teşekkür ederiz. Bize
Biz teşekkür ederiz. Görüşürüz.